Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eliza'nın hesabındayım. Birazdan çektim ama düzgün çekememişim. Ben burayı tamamladım Elizya için. Ve petbot açtım. Ve kendi kulübüme, benim kulübüme gelmek istiyordu o. Ve ne yaptım? Bakın. Benim kendi kulübüme getirdim. Bakın buradayım zaten. Altın araba kazanacak. Bir de elli elmas daha kazandırdım. İki tane pet daha kazandırdım. Bakın. Şimdi Elizya okulda. O yüzden maalesef gösteremiyorum. Ama gelince, okuldan gelince direkt şeye, P K X'e gireceği için şey yapacağım. Çok heyecanlandım nedense. Kulübüne gir yazdım. Çünkü ne, kulübüne daha çok mutlu olacak. Elmasına da mutlu olur da. yetmiş elmasının olmasına az kalmış. iki, iki elmas. Pizza teslimatının tamam tamam. üç yıldız almaya başlayacağım. üç kere üç yıldız herhalde. iki elmas kazanmak istiyorum şu an. yetmiş elması olacak. Bir daha elmasımı harcamaz diye düşünüyorum. Vallahi. Zaten harcayamaz çünkü neden bitti. Yani ben bitti demeyeyim de şey, e-postamı değiştirdim. Şöyle hemen iki elmas kazanacağım. Sonra bay bay diyeceğim size. Çünkü ben de okula gideceğim birazdan. Hatta şu anda hazırlanıyor olmam gerekiyordu. Hazır bile değil. <laughs> Üç yıldız aldım mı? Aa, aldım. Üç yıldız aldım valla. Evet. Hazır mısınız? Aa, ham. Üç kereymiş. Tamam, bir daha o zaman. Ben hemen yapıp geleyim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu son.
Hadi artık. Bir saniye. Evet, sonuncuyu da veriyorum. Bitiyor. İnşallah üç yıldız almışımdır. Yes. Evet, Elizya'nın artık benim sayemde üç elmas kazandı. yetmiş bir elmas oldu. yetmiş, yetmiş üç mü? Evet, yetmiş üç oldu. Elizya şu an <laughs> bana teşekkür edersen çok sevinirim. Bu videomu izle. Neyse. Hoşça kalın.